Peki bu iş yeri için ne kadar istiyorsunuz?
Mustafa Bey, buraya devir fiyatımız üç milyon T L'dir.
Çok değil mi üç milyon ya? Mülkünü mü veriyorsun bana ya?
Şimdi Mustafa Bey, size vereceğimiz ekipmanları düşünecek olursanız yani gerçekten çok uygun bir fiyat.
Nasıl yani? Ne ki bana?
Ne ekipmanı olur mu Mustafa Bey? Bakın şu pişirme makinesi, fırını yani. Sadece şu anki onun piyasa değeri beş yüz bin T L. Bunu yazdık. Ekstradan iki tane meşrubat dolabımız var. Onlar da her biri iki yüz bin T L, toplamda dört yüz bin T L. Etti mi sana dokuz yüz bin T L? İçeride bir tane de taş fırınımız var. Onun da şu anda değeri altı yüz bin T L. Toplamda bir buçuk milyon T L sadece bunlar yaptı. Bitti mi? Dahası var.
Allah Allah. Dahası ne?
Dahası şu Mustafa Bey. Bir tane dondurma dolabımız var. Bir de tezgahımız var. Simitleri, işte kuru poğaçaları, yaş pastaları işte dizmek için. Onun sadece değeri şu anda sekiz yüz bin T L. Onu da ekleyelim.
Allah Allah. Başka ne var?
Mustafa Bey dahası bitmiyor. Bir say say bitmez burada. Bakın masalar, semaver, tatlı reyonu. Bunlar hepsi cabası. Bunlar hiç saymıyorum bile. Bir de kirası yerine ödendi. Burada da avantajlısın. Sadece bunları sayacak olursak iki buçuk üç milyonu zaten biliyor. Ben sana hava parası da istemiyorum.
Vallahi siz böyle konuşunca bana çok cazip geldi.
Peki Mustafa Bey çok çok karlısınız. Bu işte çok karlı çıkacaksınız.
İyi tamam anlaştık.
Abicim sadece buraya on bin lira hava parası istiyoruz biz. Bakma senden bir şey istemiyorum. Allah seni inandırdı, adamlar beş milyon verdi, ben vermedim. Seni sevdim, üç milyona vereceğim ama.
Hemen sözleşmeyi imzalayalım.
Hemen Mustafa Bey satış işlemlerini başlatalım. Ee, Faruk oğlum şu sözleşme kağıdını getir. Sana bir I B A N atayım, hesaba parayı at.
Buyurun efendim, sözleşme dosyanız.
Teşekkürler Faruk'cum. Şimdi hocam sözleşme ben imza atıyorum. Sen şuraya bir imza atarsan hayırlı uğurlu olsun. Parayı da atarsan iyi bana tamamdır.
Vallahi şu an attım geldi.
İyi. Ee, Faruk'cum şu hesapları kontrol et bakayım, para geldi mi?
Tamam abi, hesaba düştü.
İyi bakalım. Her iki taraf için de hayırlı uğurlu olsun Mustafa Bey. Ben ceketimi alıp gidiyorum. Personeliyle beraber bütün iş yeri senin.
Çok karlı bir iş oldu. Bu defter neyin nesi ya? Uncu bir milyon. Mayacıya beş yüz bin. Personel üç yüz bin. Oy, meşrubat bir milyon. Ne oluyor ya? Faruk Bey.
Buyurun Mustafa Bey.
Bir dakika gelir misin buraya?
Buyurun efendim.
Faruk Bey burada bir ton borç görünüyor. Bunun bize bir alakası var mı?
Evet Mustafa Bey, bunlar iş yerinde biriken borçlardır.
Bu ne demek kardeşim ya? Siz bana kumpas mı kurdunuz?
Benimle ne alakası var Mustafa Bey? Siz patronla konuştunuz, ben, ben işçiyim burada.
Ulan burayı bana üç milyona devretti. beş milyon burada borç var. Bu kamera şakası mı?
Yo Mustafa Bey, ne kamera şakası? Siz adamın hesabına parayı attınız, adam çekip gitti.
Yine dolandırıldım.